Düş artık.
Switching mags.
Atladı aşağı.
Biri daha indi.
Inserting additional armor.
Top buldum bir tane.
Daha indi. Üstümüzde. Geldi buradan. Mart bir şey bulmadınız. Adam var. Amına koduğum.
Nerede?
İki kişiymiş lan, iki kişiymiş.
Soldan geliyor, sana sıkıyor.
Biri kırıktı. Sen ananı atanı sikeyim lan.
Inserting additional armor.
Öldüm Deniz.
Öldü öldü öldü.
Evi kimde?
Bende yok.
Bende var bir tane. Basacağım.
Bas bas.
Altında görünüyor.
Bu değil. Bu değil. Benimki solda. Diyor. Nereye gidiyorsun ya?
Abi binanı sikeyim. Ne kadar çirkin bir binasın sen ya. Yıkana kadar damar ölmem de.
Vehicle marked.
Abi
Adam varmış yanımda. Yanımda adam varmış. Oğlum. Bu evde niye gözükmüyor?
abi düşmüyor ya.
Gas is closing in. Relocating.
Sniper ananı babanı sikeyim senin ya.
Kırık o.
Grenade going out.
Örkün burada Emre.
Geldim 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 bir saniye.
Arkada burada.
Nerede o piç?
Kırık biri.
UAV atın. Ha, evin içinde, evin içinde.
Kırık konak.
Switching mags.
Diğeri de denizin üstünde. Deniz ölme ona.
Enemy spotted.
O değil ama galiba. O mu? O galiba. O. Bir lazım.
Superstore.
Gas is moving in. New safe zone located.
Ölmedi. Superstore ön kapı.
Takılıyorum amına koyayım.
Orospu çocuğu tam ben gelince mi döndün? Çık.
Bana yardım etmeniz gerekecek.
Tamam biri. Tamam biri.
Yerini görmüyorum.
Otobüste.
Kişi gidiyor.
Sağa geçiyor.
Bana biri vurdu sniper. Koşuyorlar, koşuyorlar.
Abi düşmen gerekiyor. Geliyorum sana da.
Arkamdan biri geldi, bomba attı.
Daha biri. Daha biri.
Not done yet.
Duvar arkası down. Arkası down.
Ya.
Kaldıracak ama box atıyorum ama.
Reloading.
Burada heykelin arkasındalar.
Oraya fazla oynamayın isterseniz. Neyse, güzel güzel, çok iyi. Başkası vurdu beni çünkü oradan bak.
Target grid empty. Negative BDA.
Kırık.
Gas is inbound.
Kırıldı.
Marking new safe zone.
Yedi bombayı.
Atladı lan bir aşağı. Arkada burada. Düştü.
Biri solumda.
Indicating waypoint.
Bir de karşıda.
Sniper atıyor. Atıyor.
Soldaki evde de var.
Gel bir burayı koruyalım. Ne alıyor ne oluyor bir görelim.
Smoke grenade.
Geçiyorum ben karşıya, sumak attım.
Kırıldılar. La oğlum buraya mı geliyorsun?
Bülent girmiş bile.
Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Burada adam var çünkü. Altta mı ses veriyor? Reload attı. Kanka burada bir yerde adam. Neyse gel.
O iki çatıda da var. Anam babam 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 bam bam.
Kırık o. Kırık o. Hayır ya. Hayır ya. Pencere ya. Pencere ya.
Emre ölme. Geri çekil.
Reloading.
Pam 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 pam.
They'll need to survive to redeploy.
5 kills. Eliminated.
Aa, Emre beni vuranı da vurdu.
Bak bunlar.
İyi oldu. Vur çocuğumdan nefret ediyorum.
Çabuk gelmeniz lazım.
Abi 56 saniye 55. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Alamazsın dedim.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Sus bir sus, adam var dur.
Tamam geldim.
Ya da yedik.
Kaldırıyor.
Enemy UAV overhead.
Adamını kaldırıyor. Lan biri daha var.
Got gas inbound. Safe zone relocate.
Isn't as bad as it looks.
Gulag lockdown. Area clear. Squad mates belly up. They're returning.
Alanda.
I'm up.
Down to you, soldier.
Smoke deployed.
Bring the win home. Friendly loadout drops on the way.
Şunun arkasında mı ne lan? Önünde Emre.
Take.
10 numara 5 yıldız.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Changing mags.
Nerede?
Buranın naklayacak, biz alacağız abi.
Marking target location.
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground.
Vallahi silah buldum.
Move it.
Vallahi silah buldum.
Şanslı erkekleri seviyorum.
Switching mags. Rally on mark 4. Distance means nothing. Simple ballistics.
Geçtiler sarıya.
Marking target location.
Your squad's in the top five.
Saat siktir git.
Kullan Deniz.
Down biri, down biri, down biri, down biri, down biri, down biri.
Oynasan Deniz'e.
Geldi biri. Biri.
Geldi.
Geliyorum yok.
Nasıl adam?
Çatıda çatıda.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Oyuna bir şey oluyor.
Tamam, geri döndüm Emre. Geri döndüm.
Aldım onu.
Bilmiyorum mi?
Enemies eliminated.
Arkadan atıyor.
Benim öldüğüm yerde tam. Dışarıda az önce. Benim öldüğüm yerde tam. Dışarıda az önce.
Yukarıdan atıyorlar ha.
Kimse yok.
Eve giriyorum ben.
Vallahi alamıyorum. Orada herhangi bir silah var mıydı alabileceğim? Orada herhangi bir silah var mıydı alabileceğim?
Yok.
Moving in.
Reloading.
Ha, arkasına bak. Evin arkasına bak. Vardı.
Üç kişi geliyor. Emre, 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 Emre.
Burger'da. Silah var burada.
Düş amına koyayım be.
Deniz.
Small cal rounds here.
Adam yanımızda oğlum.
Dolu. Buradakiler
Evin içinde.
yanımıza alalım o zaman.
Hostile trophy system
Yanımıza alalım.
Yanımız evin içinde.
identified.
Tekle şu trofiyi.
Girdim girdim. Yanımıza aldım.
Ha.
Hostile trophy system.
Abo. Au. Emre biri daha var. Hiç değil.
Kalkıyor.
Changing mag.
Bir tane daha.
İçeride yatıyor. Öldüğüm yerin içerisinde yatıyor Emre.
Diğer takım geliyor. Diğer takım.
Tamam.
Get to the safe zone.
2 2 1. 2 1 1 pardon.
Geldi geldi. Geldi. Mermi bitmiş ama.
Alan.
Bir yerden silah aldım mermi yok.
Let's finish this.
Only two left.
Enemy flashbang.
All stations, no enemy
2 ve 1'di. Bravo.
GG.
detected at this time.
Bravo. Emre sen neler yapıyorsun? Bravo. Az kafasız insan sevmiyorum ya.
Enemy soldier incoming. Eliminate.
Changing mag.
Yeşilde adam vardı ya. Adam vardı.
Changing mags.
Ehliyetini buldum adamı.
Koydum, topu koydum.
10 numara bir gün oluyor artık. 10 numara 5 numara.
Deniz gel. Deniz gel.
Yıllarım. Neredesin?
Anlamadım.
Zaten 25 yaşındayım.
Inserting additional armor.
Oğlum o ses nasıl sekiyor?
Şimdi nasıl?
O çocuk atladı herhalde ya. İyi.
Adam altına sıçtı. Top bulmuş gerizekalı. Top mu bulmuştum dedin
Inserting
Tamam abi.
sen?
additional armor.
Seri gidelim abi.
Bu sevdalar boşuna ey. Market atlayak mı?
Adam geliyor, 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 geliyor. Ben yanlış yaptım.
At kafası.
Head down.
Aşağıdan geliyor, aşağıdan geliyor, aşağıdan geliyor.
Changing mag.
Önümden gidiyor ya.
Marking target location.
Ne? Ya şaka mı yapıyorsun amına koyayım?
Yanınıza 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 yanınıza.
Geri düşen.
Kırdım onu, kırdım onu, one shot.
Hostile down. Switching mags.
Vera sana yazacaksa Emre biz oynamayalım dayı.
Kurmuş, bekle.
Reloading.
Geliyor, geliyor.
Yanında.
Atladı atladı. Biri altında. Bir geldi, biri kırık. Karşıda iki kişi.
Beni aldı ya. Dokun bana Emre.
Takes more than that.
Ben de ikisi. Ben de ikisi.
Geliyorum geliyorum.
Geldim.
Aman koyayım ya. Sağ solu. Bir daha geliyor, bir daha geldi. Bir daha geliyor, bir daha geldi.
Mermim bitti ya. Ben deniz almaya gidiyorum.
Çekmeye gidiyorum. Mi gidiyor?
Mi gidiyorum?
Alttan mı vurdu?
Evet.
Oyun gidiyor.
Aynen. 30 saniye daha.
Burada bir yerde.
Sighted flashbang.
Bende bende. İkisi gitti.
Switching mag.
Selflenebiliyor mu? Sen siktikleri ya.
16 rounds, out.
Bay yaptı. Börkünüzde bekliyorum, adamlar geliyor. Gaz geldi.
Alanda değil miydik ya? Alandaydık.
Yok, gazın dibinde.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Ha, tamam alan gel. Değil.
Ben şeyi alacağım. Deniz Börkün duruyor.
Takes more than that.
Normal sıkmıyor oğlum bu orospu çocuğu. Deniz Börkün orada.
Reloading.
Petrolün üstünde bekliyor adam.
Ananı sikeyim ya. Son 4 saniyede buldu ya.
Petrolün üstünde kanka, vuracağım bekle.
Enemy spotted.
Deniz aldın mı?
Aldım aldım.
Kaçıyor. İtfaiye koşuyor arkadaşı.
Marking target location.
Galiba beni alacaksınız ha galiba.
Changing mags.
Safe zone.
Ulan gaz geliyor Bülent.
Gas is inbound.
Börkün gitti. Gitmedi. Alabilirsin. Hızlı ol.
Squad mate has been cleared for redeployment.
Öldüğün yeri hatırlıyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum da.
O düştü de ben de düştüm. Karşıdan attı arkadaşı. Yakın değil.
Ha, bakıyorum ben.
I owe you one.
Kaldırmaya geldi.
Not done yet.
Kırık. Pencere kırık. Tamam.
İçeride adam lan.
Yakın var içeride.
Reloading.
Nerede olmadan?
Öldü o. Böyle.
Smoke lazım bana ya.
Burada aha.
Pencerede de vardı bir tane. Smoke'um yok benim.
Gelin şöyle solda gidelim.
Closing in. Relocating safe zone. No more fighting in the gulag.
Evde adam.
Gas is inbound.
Evin içinde.
Marking new safe zone.
İzleyeceğim pencereyi. Pencereyi izleyeceğim.
Nereye gitti smoke? Amına koyayım, o ne lan?
O nasıl bir smoke atıyor lan?
<laughs>
Ananı sikeyim, ben de dışarıya.
Dur ekliyorum. Adamlar içeri doldurmuş. Ekliyorum. Bekle bekle. Bekle, bir şey atma.
Tamam hackle hackle.
Şunu ekle. Üstünüzdekini ekle. Üstündekini ekle.
Mark 4.
Ben bunu hackledim tamam.
Ekledim ekledim.
Smoke atın abi, smoke atın.
Atamıyorum. Kırıldı.
Yanıyor biri.
Kill. Changing mag.
Tamam.
Ses geliyor her yerden. Şuradan adamlar geliyor.
Indicating waypoint.
Burada.
Marking castle.
Burada.
Spotted.
Are in the safe zone. Gas is closing.
Oğlum yakın yakın.
Evde köşede düştü.
Düştü de. Çekemeyeceğim.
Oh, sniper yedim.
Arabayla gelir bana.
Ağacın arkasında.
Biri yakın geldi. Biri yanımızda, yanımızda, yanımızda.
Yanımızda mı?
Yanınızdakini alıp.
Aşağı.
Kırıldı. Bunlar çıkacak ve
Indicating waypoint.
çıkmayacak gerçi. Alanda orası.
Ağacın arkasındaki ne oldu ya?
O geçti buraya. Buraya kulübede kulübede.
86 that.
Kulübede kanka o.
Gas is moving in. New safe zone located.
Marking target location.
Yerimiz iyi.
You're in the top three.
Arkamız var ya, arkamız deli gibi çatışıyor.
Bize her yerden. Aa evet evet evet.
Bir can o.
Sine yiyor. Kırık bir daha. Düştü biri.
Geliyorlar.
Düşeni çekemiyorum.
Last mag.
Mermi var mı üstte?
Ya burayı izlememiz lazım ona göre. Aynen bak diğer takım buradan sıkıyor.
Changing mag.
Kırık biri.
Füze atıyor salak amına koyayım.
Fire.
İki var bunlar sana.
Sıktırmayın sıktırmayın.
Üç var.
Abi armor bırakmadı hiç ya.
Armor box'ım var.
Sıkın şunları, açıklar.
Box attım.
Düşürmesin. Sık sık Deniz sık.
Armor box aç. Tamam.
Açtım.
Oha amına koyayım.
Bir tanesini hak.
Sağ alt gelmiş. Siz oraya bakın. Geçemeyin sakın. Öldü burası.
Birini çektim. Bir hop.
Taşın arkasında var.
Altımız mı Deniz?
Taşın arkasında. 3v1 3v1 bura bura bura.
Hayır hayır. Hayır 2 ve 2, 2 ve 2. Ben öldüm.
Lan Emre ölmüş. Pardon.
2 ve 2.
Kırık kırık kırık, sus sus.
Tamam.
Burada biri.
On my final mag.
Diğerini bilmiyorum.
Burada.
Ama o gitti. Arkanda adam. Önünde önünde.
Bana da çekiyor ama yok abi. Birinde mermi yok.
You were close.